E, Niteliksiz Adam romanını okuyorum. Görünebiliyor mu bilemedim. E, Robert Musil'in e, Niteliksiz Adam romanı dört e, ciltten oluşan bir roman. Şu an benim elimdeki ilki. Birazcık bunun üzerine, bu roman üzerine konuşmak istiyorum. Evet, Robert Musil bu romanını bin dokuz yüz otuz tarihinde e, yazmış. E, roman varoluşçuluk felsefesi üzerine kuruluyor. Egzistansiyalizm üzerine kurulan bir roman. E, roman e, bolca monologlardan oluşan, e, olayın, e, olay örgüsünün çok az olduğu bir roman. Bu nedenle okuması pek de kolay değil açıkçası. Tam bir e, dikkat, tam bir konsantrasyon isteyen bir roman. E, romanın e, sevdiğim bazı yönlerini sıralamak istiyorum. Romanda çok fazla sayıda kişi var ve her kişinin e, hayatı e, her bir bölümde e, anlatılmış e, ve e, birkaç bölüm sonra anlatılmış bir e, karakterin tekrar anlatıldığını, kaldığı yerden devam ettiğini görüyoruz. Yani e, müstakil olarak karakterler yaratılmış ve bu karakterler müstakil olarak anlatılmış ve ilerleyen süreçte de e, karakterler anlatılmaya devam etmiş. Zaman zaman bu karakterler e, dirsek temasıyla birbirine değse de birbirinden e, farklı, bağımsız, kendi hayat görüşünü somutlaştırdığı karakterler yaratmaya çalışmış e, sevgili Robert Musil. Robert Musil aynı zamanda bu romanında bir e, alt e, bağlam oluşturmuş. Bu bağlamda da Avusturya Macaristan e, İmparatorluğu'nun e, daki bazı aksaklıkları göz önüne sermek için yapmış. Yani bir e, yönetime bir eleştirel bakışta getirmiş. E, zaten e, dört cilde ait olan, e, dört cilde ayrılan e, bu romanın son cildini de tamamlayamadan e, hayata gözlerini yummuş. Ama e, eserin büyük bir kısmı tabii ki tamamlanmış, kısa bir, küçük bir kısmı tamamlanamamış. Ben şu an birinci cildini okuyorum. E, eğer ki belli bir e, okuma düzeyinin üstündeyseniz, e, e, varoluşçuluk üzerine e, bilginiz e, ve görünüz varsa, ilginiz varsa e, ve de ve de ve de konsantrasyon düzeyinizin yüksek olduğu bir dönemdeyseniz kesinlikle bu romanı okumanızı öneriyorum. E, ben e, çok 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 sevdim ama çok yavaş gittiğimi fark ettim. Çünkü e, bu içsel konuşmalar e, beni biraz e, zorlamakta. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi olay örgüsünün azlığı sebebiyle e, bu içsel konuşmaları takip edememeye e, başladığım e, anlar oluyor. Yorulduğumda ya da zihnim yorulduğunda ya da ortamda bir ses varsa takip edemediğim anlar oluyor. İşte o dönemde bir yorgunluk, bir e, beyin sarsıntısı yaşıyorum. Ama onun dışında sakin bir ortamda, e, sakin bir zihinle hmm, doyumsuz bir eser. E, Robert Musil'in Niteliksiz Adam romanı.